Ya Bahar, sen boşuna koruyorsun ablanı bak. Ortada kayıt mayıt yok işte ya.
Var. Merak etme, bulacağım şimdi. Buralarda bir yerde.
Ya oğlum bu kız seni efsunladı mı ha? Ya ta köyden nişanlısını getirdi evimize soktu. Altınlarımızı aldı gitti kayboldular. Hala polise vermemekte ısrar ediyorsun ya. Sıla masum değil, anlamıyor musun beni?
Anne!
Anlamıyor musun?
Ben sana ayak altında dolaşma demedim mi?
Ben
Sen ne? Ne ya ne? Ne uyduracaksın yine acaba? Ver şunu. Ver şunu.
yapıştırdım da bunu. Kırıkları belli oluyor ama hatırası var, en azından çöpe gitmemiş oldu. Beğendin mi?
Ben bunun neyini beğeneyim ya? Hı?
Bunu atıp aynısını alabilirsin. Ama o zaman anılarını da atmış olursun. Aslında bu biblo da aynı bir insan gibi. Kırıkları var. Bakınca görebiliyorsun bunu.
Hı.
Senin gözlerin gibi. Senin de kırıkların var Kuzey. Bu biblo kırık, yaralı, yara izi belli. İnsana cesareti öğretir bu. Ne kadar kırılsa da yine de ayakta durmayı öğretir.
Bibloyu kırdın. Suçunu örtmek için şimdi bana felsefe mi yapıyorsun? Ha?
Bu kadar sinirli olduğuna göre yaralısın Kuzey. Bu bibloya baktıkça yaralarının iyileşebileceğini, tamir olabileceğini düşün, olur mu?
Oğlum bu Sıla masum değil. Sen niye anlamak istemiyorsun?
Göreceğiz.
Ya Kuzey, boşuna vakit kaybediyorsun. Ya polisi arasak çoktan bulurlardı.
Ya oğlum Allah aşkına bırak şunu ya. Sen karar verene kadar onlar ta nerelere kaçıp gidecekler ya.
Anne bir sakin ol.
Bana bak. Senin de ablan hiç suçsuz değil, tamam mı? Yok onu bıçaklamış da, yok Alper kaçırmış da, mış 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 bir sürü yalan dolan.
Ya boşuna uğraşıyoruz ya, her şey ortada. Altınları alıp gittiler işte. Hadi Kuzey.
Buldum işte.
O ne? Ne yapacaksın sen o anahtarla?
Kasanın anahtarı. Birlikte kuracağımız geleceğimiz var burada.
Alper yalvarırım çek ellerini o kasadan. Yalvarıyorum sana yapma.
Sonra bana teşekkür edeceksin. Bu paraları da alıp buradan gideceğiz.
Hayır, ben seninle hiçbir yere gelmem. Kuzey'e de her şeyi anlatacağım. Hırsızsın sen, hırsız!
Hele bir adım at, Bahar'ı gebertirim. O kapıdan dışarı bir adım atarsan onu ölmüş bil, anladın mı? Ben her şeyi senin için yapıyorum. Yürü. Hadi yürü.
Bırak dedim beni, bırak. Ben seninle hiçbir yere gelmiyorum, anladın mı beni? Kuzey'in paralarını almana da asla izin vermem. Bırak şu çantayı, bırak.
Yeter be.
Bakın inanmadınız bana bir de. Ablam engel olmaya çalışıyor. Kuzey abi, ablam hiçbir şey yapmadı. Gerçekten ablam masum. Alper Hülya ablanın karşısına çıktığında ilk sana gelip anlatacaktı zaten her şeyi.
Niye anlatmadı peki?
Ya Alper borcum var ödeyemiyorum dedi. Öldürecekler dedi. Adamlar kafasına silah dayamıştı. Ablam ona acıdı. O yüzden sustu. Ben de ısrar ettim. Annem de etti. O yüzden bir şey diyemedi sana.
Ha, ben dedim olmaz, yani itiraz ettim ben.
Ya madem öyle Alper beni kandırdığında niye sustunuz? Ya Sıla niye sustu?
Senin için Hülya abla. Senin için seviyorum demişsin. Engel olma yuvamı kurayım demişsin. Ablam da o yüzden sustu. Ya Kuzey abi gerçekten ablam hiçbir şey yapmadı. Ablam masum. Ya zaten ablam hiçbir zaman Alper'e güvenmedi ki. Onu hiçbir zaman sevmedi. Ablam tek bir kişiye güvendi. Sana güvendi. Kuzey abi, Alper ablama bir şey yapmadan ne olur kurtar ablamı.
Oğlum nereye?